Herkese merhaba. Bu hafta Onyx Boox cihazlarının belki de en güzel özelliğini size tekrar anlatmak istedik. Bu özellik bildiğiniz gibi herhangi bir belgenin üzerine kalem ile aldığınız notları daha sonra ayrı bir P D F haline getirebilme özelliğidir. Nasıl yapıldığını beraber görelim tekrar. Burada Table of Content'in kısaltılması olan T O C kısmına dokunduğunuzda ve kalem işaretine dokunduğunuzda bütün bir kitap içerisinde elle işaretlediğiniz sayfaları buradan görebilirsiniz. İsterseniz teker teker işaretleyip dışarı aktarabilirsiniz veya buradan hepsini işaretleyip şuraya dokunduğunuzda P D F olarak dışarı aktar dediğinizde dışarı aktarılacaktır. Buradan git dediğinizde dosyaya ulaşabilirsiniz. Buradan dokunduğunuzda sadece dört sayfadan oluşan bir P D F dosyası elde etmiş olursunuz. Hemen burada küçük bir ayrıntı daha verelim. Eğer bu ekranı büyütmek istiyorsanız Table of Content'in ilk seçeneğini seçtiğinizde ve şuraya dokunduğunuzda bu ekran daha büyük bir şekilde görünecektir. Burada seçimlerinizi daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Tekrar küçültmek istediğinizde yine ilk seçeneğe dokunup şuraya dokunduğunuzda yine sayfanın yarısını kaplayacak şekilde size buradaki diğer özelliklerle beraber işaretli olan yerleri gösterecektir. Bunu da küçük bir ayrıntı olarak bu videomuzda göstermiş olalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.